Evet hocam, yine gün geçmiyor ki Türkiye Süper Ligi'nde olaylar durmasın, gündemler değişmesin ve spekülasyonlar atılmasın. Bugün seninle birlikte Türkiye Süper Ligi'nin bir takımının maçını değil, direkt Türkiye'nin maçının analizini yapacağız.
A milli takım Ay Yıldızların maçı hocam.
Bugün seninle birlikte Bulgaristan'a daha önce 4-0 mı yenmiştik?
6-1 galiba hocam.
6-1 mi yenmiştik? Gürcistan'ı 4-0 yendik.
Evet.
Ha tamam, yanlış hatırlıyor olabilirim çünkü. Bulgaristan'ı daha önce 6-1 yenmiştik. Bugün de yine Bulgaristan'ı 2-0 yendiğimiz bir maçın analizini yapacağız. Bulgaristan maçına geçmeden önce bu maçla alakalı bir yorumum varsa alayım hemen hocam. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hocam efsane bir maçtı ve playoff'u garantiledik hocam. Artık Dünya Kupası için son bir adım kaldı.
İspanya'yı 6 mı 7-0 mı yenersek Dünya Kupası'na direkt katılıyoruz. Sizce yener miyiz hocam?
7-0 mı hocam?
7-0 7-0.
Hocam şimdi gerçekçi konuşalım. Şimdi gözümü kapadım. Hayal dünyasına daldığımda Türkiye hayal dünyasında bile 7-0 kazanamıyor. Hocam İspanya'yı sen 7-0 yenemezsin. Şimdi bizim artık önümüze bakıp belki 1-0 yenip o 6-0'ın rövanşını alıp namağlup bitirtmeden İspanya'yı bir gurur, bir onur yaşatabilirsin biz milli takım olarak. Ama 7-0 çok zor hocam, gerçekçi olalım. Kerem Aktürkoğlu sakat, Abdülkerim sakat. Mesela Orkun Kökçü daha iyileşmedi. Barış Alper Yılmaz formunda değil. Bu maçta biraz eksiler de var hocam.
O zaman geldiğin için teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Sen de hoş geldin. Başlayalım.
Başlayalım hocam.
Geldim, başlayalım.
Başlayalım hocam. Direkt maç analizine geçeceğim eğer eklemek istediğim bir yorumun yoksa.
Yok hocam, başlayalım.
<clears throat> Dakika 12'de milli takımı sol taraftan gelişen hatada Kenan Yıldız rakibini geçerek ceza alanına girdi ve Kenan'ın pasında alt pas önündeki Kerem Aktürkoğlu'nun vuruşuna top yandan out'a çıktı.
Hocam Kerem Aktürkoğlu bu maçta <clears throat> çok beceriksiz oynadı. Yani bu pozisyonda da karşı karşıya pozisyonda kaleye vasatın altında oynadı hocam.
Vasatın üstü.
Vasatın altında oynadı. Gerçeği konuşalım şimdi. Orada o golü atabilirdi. Karşı karşıya pozisyonda gitti topu dışarı attı direğin dibinden. Bilmiyorum.
Dakika 16'da ceza alanı dışında kazanılan serbest atışta topun başına geçen Hakan Çalhanoğlu direkt kaleye düşürdü. Top barajdan döndü. Maçın hakemi pozisyonda elle oynadığı tespit ederek penaltı kararı verdi. 18. dakikada penaltıyı kullanan Hakan Çalhanoğlu kaleci Mito ve topu ayrı köşelere gönderdi ve milli takımımız 1-0 öne geçti.
Hocam Hakan Çalhanoğlu zaten bu penaltı vuruşunda dünyada bir numara haline gelmeye başladı. Ronaldo ile birlikte.
Türk olarak.
Türk olarak da bir numara bu arada. En iyi penaltı kullanan adam çok sert vurdu. Kaleci kurtaramazdı onu. Eli kırılırdı o kalecinin eline gitse. Hani pozisyonda elle müdahale doğru mu dersen, evet hocam barajda şöyle elini açarsa pozisyona penaltı verir hakem. Maçın özelinde hakem çok bir maça etkide bulunmadı.
Hocam.
Hocam maça etkide bulunmadı.
<laughs>
Bence bu pozisyonun hakkı net penaltıydı. Hakan Çalhanoğlu'nu da tebrik etmek lazım. Burada maçın fişini erken çekti.
Dakika 22'de Hakan Çalhanoğlu'nun pasında ceza sahası ön çizgide buluşan top Kerem Aktürkoğlu şık vuruşunda kaleci Mitov sol tarafına uzanarak son anda topu kornere çeldi.
Burada Kerem Aktürkoğlu'na bir şey diyemem. Elinden geleni yaptı. Güzel bir plase vuruşu yaptı. Orada açık biraz kalecinin becerisi, kalecinin klaslığına kaldı hocam.
Ben öyle düşünüyorum yani. Kerem Aktürkoğlu'nun biraz kendine gelip bu vuruşları biraz daha geliştirirse Kerem Aktürkoğlu hem Fenerbahçe'de hem de milli takımda bir numara haline gelebilir. Çünkü Kerem Aktürkoğlu en çok gol atan oyuncu sıralamasında da yükselişte.
Galatasaray'dan gitmesinin aslında temelli sebeplece hali bitiricilik eksikliği ve son dönemlerdeki performansları da yoğun orandaki bir düşüş vardı.
Bitiricilik.
O yüzden Benfica'ya gitti. Benfica'da biraz kendini toparlayabildi. Ancak Türkiye Süper Ligi'ne geri döndüğünde Fenerbahçe adına pek de iyi işler çıkarmadı bitiricilik adına. Ama yine de kendisini yavaş yavaş toparlıyor. Ne kadar Kerem Aktürkoğlu'nu sevmesem de bu noktada ona söyleyebileceğim tek bir şey var. Bitiriciliğini ve oyun görüşünü geliştirirse ve kafasına futbola eskisi gibi verebilirse bence gerek Türkiye Süper Ligi'nin gerek daha milli takımın vazgeçilmez isimlerinden birisi olacaktır diye düşünüyorum.
Kerem Aktürkoğlu'nu sevmediğim yönü sadece oynadığı futbol beni cezbetmiyor. Karakterine bir lafım yok. Fener'e gitmesi bu arada doğru bir karardı hocam. Türkiye Ligi'ne tekrar dönüş yapsa Galatasaray'a geri gelemezdi bu arada. Kerem Aktürkoğlu biraz Başakşehir hocam bitti.
Başakşehir'e gidebilir hocam.
Başakşehir yok artık hocam.
Başakşehir'e gidebilir. Arda Turan Başakşehir'e gitmişti mesela.
Hocam Arda Hocam Kerem Aktürkoğlu kaç yaşında?
İstese Beşiktaş'a da gidebilirdi.
27 yaşında bir adam.
Hocam Benfica'da bir sezon daha oynayabilirdi.
26 yaşında.
Hadi kalamadın Avrupa'dan bir takıma gidebilirdin yani. İlla kendini pazarlattırdı. Yani neyse bunu konuşmak istemiyorum.
Hocam gurbetçiydi.
<clears throat>
Biraz Türkiye'yi özlemiş olabilir. Yani bu maçın özelinde de Kerem Aktürkoğlu'nu ben de beğenmedim. Sana katılıyorum. Sadece futbolunu ben de beğenmiyorum. Sevmiyorum yani.
Dakika 56'da Oğuz Aydın sağ kanattan çizgiye kadar indi ve ortasını yaptı. Altı pasında Kerem Aktürkoğlu'nun kafa vuruşuna top üstten out'a gitti.
Ya baktığımızda oyunun içinde kafa olarak futbol. Biraz şanssızlık da vardı bu maç özelinde. Şu her pozisyonda Kerem Aktürkoğlu'nun kaçırdığı golü konuşuyoruz hocam.
Evet.
Devam hocam.
<laughs>
Hocam bu dizilerde böyle bir anlar gelir. Hani böyle seni böyle kandırırlar. Mesela Dexter'da Rita'nın ölümü beni çok üzmüştü. Hatırlıyor musun? Orada bir anda ben şok geçirmiştim. Bu da öyle oldu hocam.
Dakika 66'daki Arda Güler'in alt pasında topla buluşan Kenan Yıldız sol çaprazda rakibini geçerek ceza sahasına girdi.
<laughs>
Kenan'ın yerden şutunda top az farklı out'a çıktı.
Hocam Kenan ve Arda işbirliği Türkiye milli takımını zirveye taşıyacağına eminim. Dünya Kupası geliyor biliyorsun. Seneye Haziran'da Dünya Kupası oynanacak. İnşallah katılırız hocam. En son 2000'li yıllarda katılmışız. Ben daha bebek.
Bu arada Kenan Yıldız hakkında ufak bir bilgi vereyim hocam. Geçen günlerde sosyal medyada önüme çıktı. Messi'nin seçtiği 10 genç yıldızın, sadece 10 tane genç yıldızın giyebileceği krampon şu an Kenan Yıldız'ın ayağında.
Messi'nin.
Tabii.
O zaman Messi biraz Kenan Yıldız'a bir dokunmuş, el vermiş diyebilir miyiz hocam?
Hani azıcık bir hani demiş al. Hani devir teslim gibi değil de Messi'nin seçtiği 10 genç yıldızın giyebileceği özel bir krampon varmış. Bu kramponlardan bir tanesi de bizim Kenan Yıldız'daymış. Yani açıkçası Messi gibi bir devin, Messi gibi bir yeteneğin, efsanenin bizim Türk oyuncumuza böyle bir jestte bulunması, kıyak geçmesi benim hoşuma gider.
Hocam Kenan Yıldız'ın yolu galiba Real Madrid'e doğru gidiyor.
Bence Barcelona hocam.
Barcelona'da olabilir. Real Madrid. Messi de Barcelona'ya gidecekmiş. 4 ay 5 ay oynayacak diye Galatasaray haberi vermiştik. Barcelona'ya gidip orada 4-5 ay oynayabilirmiş.
Ya hocam Messi Barcelona'ya gitmeli ya.
Gitmeli, orada bitirmeli hocam.
Yani bak ben Galatasaraylı olarak Messi'nin Galatasaray'a gelmesini canı gönülden isterim ama Messi'nin bir kere o Camp Nou'ya geri dönmesi lazım. Yani her kedi evine geri döner. <laughs>
Şu dükkanı kürkünü almaya geri döner hocam. O laf öyle değildi ama ben öyle söylüyorum.
Hocam şöyle baktığımızda Messi dünyanın en iyi oyuncusu.
Doğukan Öztürk ve deyimleri.
Evet, Barcelona'ya giderse bir de Barcelona'da şampiyonluk ve UCL falan yaşarsa dünyanın en iyi oyuncusu zaten.
Yaşamaz, imkanı yok.
Üstüne bir de perçinlemiş olacak. 1000 golü de geçer bu arada. Yani Ronaldo 1000 gol atmaya çalışıyor ya. 1000 golü bulur.
Yok.
Hocam daha 38 yaşında. Ronaldo 41 yaşında.
Bence Ronaldo ne zaman bırakırsa Messi o zaman salacak.
Evet.
<laughs> Ronaldo'yu bekle. Çünkü adamın alacak kupa mupa kalmadı.
O,
Adam bekliyor. Ronaldo bıraksın da ben de bir gideyim artık diye.
hocam Arda Güler de Arap Ligi'ne gidiyormuş.
<clears throat> Kupadır ya.
Yıllık 35 milyon euro maaş, 200 milyon euro imza parası, ailesine 100 milyon euro maaş.
Gitsin. Git. Oo.
Yani bonservis bedeli.
Oo.
Artık Arda Güler için de bir 300 milyon euro öderler herhalde abi.
O gitsin. Beni de alıyor mu?
<laughs> Hocam bizi tuzluk olarak yanında eşantiyon hediye yollayacaklar.
İç güveysi kabul ediyorlarsa kabul yok. <laughs> Dakika 72'de sağ kanattan gelişen milli takım atağının ardından pasıyla topla buluşan Kaan son çizgiye kadar inmeden topu Oğuz'a aktardı.
<laughs>
Oğuz pasını verdi. Müsait pozisyondaki İsmail'in uzak köşeye vuruşunda top az farklı out'a gidiyor. Hep out'a gidiyor ya.
İsmail, evet hocam hep dışarı atıyoruz topu. İsmail ne diyorsun hocam? İsmail Yüksek bence muazzam bir orta saha.
Sek sek sekerek İsmail diyor.
Hocam Fenerbahçe'den sonra yolu Avrupa diye düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Ben yükseklikten bahsediyorum.
Evet İsmail Yüksek hocam. Necip Uysal değil ha, İsmail Yüksek.
Necip milli takımda oynuyor mu?
Yok hocam yaşlandı artık.
Ah be Necip. Şimdi her yerde olsa her yerde oynardı. Kalede bile Necip Uysal'ı görebiliriz. Öyle bir adam çünkü.
Şu an Galatasaray'ın bulunduğu durum hani Osi de 4 ay gitti deniyor hocam Osimhen. Artık kalede Barış, forvette Barış, sağ kanatta sol kanatta Barış, sağ bek sol bek Barış, defans ve orta sahada Barış olarak yoluna devam edecek.
78'de sol kanattan gelişen Bulgaristan atağında ceza sahasına giren Rusya sert şutuna kaleci Uğurcan Çakır şık bir kurtarışla topu kornere çeldi. Bu da ilk Bulgaristan atağıydı galiba.
Evet. Maçta zaten öyle Bulgaristan'ın çok ileri çıktığı bir atak yok hocam.
Yani ilk dediğim pozisyon olarak aldığımız.
Kaleye. Evet. Uğurcan Çakır da muazzam kurtardı. <clears throat> Yani ben buradayım dedi. Ben uyuduğunu düşünmüştüm maçta pozisyon yoksunluğunu.
Neuer'in evet bir ara kale direğine oturmuşluğu da var.
Evet. Can sıkıntısı kaleciye her şeyi yaptırıyor hocam.
<laughs> Dakika 84'te sağ taraftan taç çizgisine yakınlarında kazanılan serbest vuruşta topun başına geçen Hakan Çalhanoğlu topun ceza sahasına gönderdi. Bulgaristan savunmasında Çernin ters bir vuruşla topu kendi ağlarına gönderdi. Milli takımımız 2-0 öne geçti ve maç bu skorla sona erdi.
Baktı Bulgaristanlı oyuncu Kerem Aktürkoğlu atamıyor.
Atamıyor.
Dedi ben atayım anasını.
Biz atalım.
Ben atayım dedi hocam. Öyle baktığımızda pozisyonu ben Reels'te de izlemiştim hocam. Bir isim vardı, onun videolarını yapıyor. Çok eğlenceli videolar yapıyor. Şimdi ismini unuttum Instagram'da hocam. Maçın özetini yapıyor. Bu pozisyonu safe değil.
Safe.
Bir tane adam vardı. Hani halı sahada yapıyorlar.
Ha Urban.
Kurban he. O adam yapmıştı.
Çok seviyorum kendisini.
Ben de seviyorum hocam. Çok komik videolar yapıyor. <clears throat> Buradan kendisine selam olsun. Ben bu pozisyon üzerinde de artık Bulgaristan'ın hocam bittiğini. Bu arada tarihimizde de en çok Bulgaristan'la karşılaşmışız. Adamları her sene bir iki kere konuk ediyorduk.
<laughs>
Bitti hocam. Galler'le eşleşiyoruz biz her sene. Mesela bu Dünya Kupası'nda gene bir Galler, bir Bulgaristan.
Hocam milli takımımızın gedikli olan takımları var. Genel değerlendirme kısmına geçelim, direkt onları burada konuşalım.
Evet. Tabii.
Maçı sonlandırıyorum. Eklemek istediğim bir yorum vesaire var mı?
Yok hocam ben sıkıcı bir maç. Ben ikinci yarıda uyudum yani maçı izlerken. Öyle.
O zaman genel değerlendirme kısmımıza geçebiliriz. Hocam şimdi milli takımımızın gedikli takımları vardır.
Tabii.
Mesela Galler, Bulgaristan, Gürcistan, bir takım daha vardı. Arada bir San Marino geliyor.
İzlanda, İzlanda,
Ha, İzlanda bir de San Marino geliyor arada böyle bizden galibiyet koparmak için böyle küçük çocuk. Evin küçük çocuğu San Marino.
Macaristan,
O da olabilir ama genelde Galler, Bulgaristan ve Gürcistan arasında gidip geliyoruz biz. Şimdi İzlanda da olabilir.
Gürcistan.
O işte bu dört arasında gidip geliyoruz.
Ya evet, dönüyor orada.
Hani bu milli takımımızın gedikli haline gelmiş bazı takımların biri en belalısı Galler.
Çark dönüyor.
Şimdi bu Galler'in bize olan bir sevdası var.
Evet.
Ben bunu henüz daha çözümleyemedim. Ama her böyle bir kupa olduğunda, her böyle bir eleme olduğunda, her böyle bir playoff olduğunda, önemli bir müsabakanın hazırlık süreçlerinde Galler çıkıp diyor ki biz kupayı alamayacağız. Ama siz de alamayacaksınız.
Galler deyince ben hala Gareth Bale'in orada oynadığını zannediyorum hocam.
Hani Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya kaybedince biz de hükmen kaybetmiş sayıldık ya maalesef.
Korkuyorum.
<laughs> Galler diyor ki ben zaten kaybettim kaybedeceğim. Ama sen de kaybedeceksin. Galler bence bize aşık ama aşkını itiraf edemiyor hocam.
Platonik diyebilir miyiz hocam? Bence Türkiye çok aşık değil. Ama evet, maç öncesinde o çarkıfelek vardı ya, çarkı çeviriyorlardı.
Yok, platonik olarak bize seviyor.
Türkiye teknik direktörü gidiyor böyle. Vincenzo Montella çeviriyor çarkı.
Gene Galler geliyor.
Gene Galler geliyor. İzlanda geliyor. Bir ara İzlanda vardı. Full onlarla eşleşiyordu. Bilmiyorum, ben anlamıyorum hocam.
Bize aşıklar hocam. Bizi kıskanıyorlar.
İspanya gelme. Bu grupta mesela hocam. Ya hocam ya çok başka yerlere gitmeyelim hocam. Yanıyorlar hocam.
<laughs>
Hocam bu maç özeline baktığımızda bence artık bu takımların dışında Dünya Kupası'nda da böyle mesela nasıl diyeyim, değişik bir takım söyle bana. Bir milli takım ismi söyle. İç eşleşmediğimiz.
Hollanda, o eşleştik.
Öyle Hollanda ile grupta eşleşsek ben çok korkmuyorum hocam.
İtalya eşleştik.
İtalya ile eşleşelim.
Amerika olur.
Norveç, Haaland Show.
Yener bizi.
Hocam Portekiz milli takımında 9-0 kazanmış.
Ha?
Evet dün.
Portekiz.
Evet, Portekiz milli takımı 9-0 kazanmışlar.
Kimi yenmişler?
Hatırlamıyorum ismini. Yani ismini hatırlamıyorum. 9-0. Ronaldo yoktu o maçta. Kırmızı yemişti.
Hocam Cebel Tarık milli takım bize bir gelse de bir şov yapsa da.
14 tane atmıştı Fransa milli takımı hocam Mbappe.
İşte keşke biz de böyle kesin bize gelse bizi yenerler. 5-0 falan takarlar biz hocam.
Faroe Adaları bizi yenmiş. Adamları kasap. Mesela bak Faroe Adaları böyle oturuyor, tamam mı şimdi? Maçtan önce kasap şimdi. Kasap emmi maç hazır geliyor musun? Milli maç var Türkiye'yle. Diğerleri halı sahadan geliyor. Büfeden çocuk topluyorlar geliyorlar. <laughs> Toplama kampıyla bizden puan almışlar.
RFS Galatasaray maçı. Bu arada ciddiyim, RFS'nin oyuncularının her biri bu arada özel hayatta çalışıyorlardı.
Avusturya.
Biri market kasiyeriydi, biri kasaptı hakikaten.
Evet.
Biri manavdı, biri öğrenciydi. Elektrikçi vardı ya sahada.
<laughs>
Yani elektrikçilik mesleğini küçümsediğim için demiyorum. Sahada elektrikçi vardı. Hani şey gibi düşün.
Ya hocam biz böyle evet
Cristiano Ronaldo değil mi? Dünya starı, ana mesleği ne? Elektrikçi.
kontak çeviriyor.
Kontak, yani düz kontak yapabiliyor mesela. Böyle bir adam düşünsene sahada mesela. 300 bin euro piyasaya var. <laughs>
Biz hocam merhametli bir halkız. Yani Türk futbolu olarak.
Garibanın yanındayız.
Garibanın yanındayız. Nerede bir gariban takım var ona puan veriyoruz hocam.
<laughs> Beşiktaş'tan kalma bir özelliğimiz.
Beşiktaş bunun babası. En başı.
Beşiktaş puan dağıtıyor böyle. Geliyor herkes topluyor. Beşiktaş yılbaşında böyle o bütün sülalenin babası vardır ya. Bütün küçükleri topluyor böyle yanına. Al evlat. Puan dağıtıyor. Kart dağıtıyor böyle yere. Bizim Türkiye milli takımına da bir şeyler öğretmiş. Çünkü küçük takımlara puan vermeyi seviyoruz ama işi biraz ciddiye alıp sana birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii hocam.
A milli takım playoff'u garantiledi. Muhtemel rakibi de belli oldu. Kuzey Makedonya, Galler, İsviçre, Romanya, Kuzey İrlanda.
Hocam ben gidiyorum. Yeter. Demin konuştuk Galler'de, geri burada muhtemel rakip. Yeter. San Marino gelsin. İstemiyorum Galler'i.
<laughs> Kaybederiz hocam.
<laughs> San Marino'yu kaybederiz hocam.
Doğru diyorsun hocam. Nerede?
Adamlar hiç hani puan alamıyorlar çünkü bizden alırlar.
Hani bu dört takımdan ya olabilir.
Kuzey Makedonya'yı isterim. İsveç'i ister miyim? İsterim.
İsveç. Bunların arasından en ciddisi işte İsveç hocam.
Yani biraz Türkiye milli takımına ciddi rakip lazım.
Evet.
Çünkü bizde genel olarak Türklerde de ve Türk takımlarımızda da şöyle bir olay var. Bizden küçük bir takım görünce maça şu şekil çıkıyoruz. Daha demin evdeydim. Neredeyim hocam?
Bir de hocam şöyle bir şey var. Direkt bir takımla eşleşip kazandığında direkt Dünya Kupası'na gitmeyeceksin. Bir tur daha var.
Yani o yüzden Makedonya ya da hani kendim şahsımca İsveç ve Romanya'yı iki rakip olarak seçerim kendime. Niye? Çünkü bizim milli takıma sert rakip lazım. Galler gelince zaten korktuğumuz için oynayamıyor. Kuzey İrlanda gelince ulan bunlarda da kim var deyip hiç oynamıyoruz. Makedonya'yı duyunca zaten ulan bunlarda kim var deyip taklit oynamıyoruz.
Hocam şöyle bir şey diyeceğim sana. Yani Türkiye'nin kendi oyun kalitesi zirveye ulaştığında bu kadroyla bu takımların hepsini tokatlar.
Yani bunların hepsini yener.
Hepsini yener. İtalya'yı yener. Bak sayalım.
Zor.
İtalya'yı yener hocam.
Zor.
Norveç'i yener. İyi oynadığı bir yerde.
Of yener.
Haaland var sadece.
Şöyle bayağı varmış ya yine.
Charlotte var, bir de Odegaard var. Fransa. Fransa ile kafa yendik zamanında hocam.
Yenemeyiz. Ama hocam yenemeyebiliriz.
Hocam yenemeyeceğimiz takım İspanya. İspanya'yı yenemeyiz.
Peki o zaman hocam madem yenemeyeceğimiz dedik ve Fransa, İtalya, İspanya dedik. A milli takımımız Dünya Kupası'na katılabilecek mi? Katılırsa nereye kadar?
Bu takımlara bak.
2002'yi yaşatır mıyız?
2002'yi yaşatırız hocam. Biraz kura şansı var şimdi. Gruptan çıkan sonra direkt sana İspanya gelirse gene karşına sen yükselemezsin. Ama öyle Avusturya, Macaristan İmparatorluğu gibi takımlar gelirse biz oradan yükseliriz hocam. Ben Türkiye'nin Dünya Kupası'na kesin olarak katılacağını, katılamazsa Montella'yı yollamaları lazım. Ben kesin olarak katılacağını ve Dünya Kupası'nda da eşleşme ihtimalini bulduğum takım da maalesef gene Galler hocam.
Galler. <laughs> İnşallah katılamazlar ya.
İnşallah katılamaz, Galler elenir hocam.
<laughs> Çünkü onlar elenince biz de eleniyoruz. <laughs> Ne hikmetse yani. Platonik olarak açtılar biz. O zaman hocam ekstradan sormak istediğim bir sorun, ekstradan söylemek istediğim bir yorumun gerek maç gerekse bu sorularla alakalı ve gerekse bütün video boyunca konuştuğumuz konularla alakalı herhangi bir eklemek istediğin yorum, söz veya bir sorun var mı?
İlk önce hocam Beşiktaş demiştik demin. Unuttum onu, kusura bakmayın. Ameliyat geçirmiş Sergen Yalçın. Buradan ona geçmiş olsun diliyoruz.
O büyük geçmiş olsun.
İnşallah sağlığına bir an önce kavuşur.
İnşallah.
Videonun konusuna geldiğimizde de bu özet değil. Ya genel olarak baktığımızda Türkiye milli takımın oyunu bana şey veriyor. Beni gururlandırıyor. Vincenzo Montella da Türkiye'ye gelmiş en iyi teknik direktörlerden biridir. Milli takımına Fatih Terim'den sonra. Bakacağız hocam Türkiye milli takımı nereye gidecek?
Hocam şimdi Montella'yı ben ağır ağır eleştirdim. En iyisi demem.
Neden hocam? Mesela ne kaybı var? Yani kötü oynatıyor diyemez.
Ama yavaş yavaş toparlıyor gerçekten, hani bunu söyleyebilirim. Hani en iyisi demem ama gerçekten çok güzel bir şekilde toparladı. Gerek Gürcistan gerek Bulgaristan'ın o 6 birlik 6-0'lık maçı olsun. 6-1 diye hatırlıyorum galiba, biz gol yedik o maçta. O maç olsun gerekse şu anki 2-0'lık maçımız olsun. Hani yavaş yavaş o toparlama sürecine yavaş yavaş aa bak benim böyle oyuncularım varmış, bunları böyle kreatif bir şekilde kullanabiliyormuşum deme noktasına geldi. İnanıyorum ki daha iyi bir şekilde kullanacaktır. İnanıyorum ki daha iyi bir şekilde o playoff'a, Dünya Kupası'na hazırlayacaktır.
Peki hocam biliyorsun önümüzde İspanya maçı var. Bir skor tahmini alabilir miyim senden?
2-1 alır.
Türkiye alır diyor. Ya ben objektif ve gerçekçi olarak bakarsak 5-0 İspanya'nın bizi yeneceğini düşünüyorum hocam.
5-0. İnşallah yenmezler.
Savunma da yapsan Yamal Şov var.
Ya hocam ya 2-1 kazanırız ya da 2-2 berabere kalırız diyelim.
Ben kaybedeceğimizi düşünüyorum hocam.
Güzel. O zaman hocam eklemek istediğim bir yorum yoksa.
Yok hocam, ağzına sağlık. Güzel bir video oldu. Hani Türkiye milli takımına bir sonraki maçta da başarılar dilerim. İnşallah Dünya Kupası'na ve playoff'larında geçip Dünya Kupası'na katılırız hocam.
Başarılar hocam. İnşallah. O zaman hocam geldiğin için teşekkür ediyorum.
İnşallah hocam. Ben teşekkür ederim hocam. Ağzına sağlık. Çok güzel bir video oldu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz de Türkiye milli takımı ile ilgili düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kesinlikle abone olun. Oradan sizi izliyor olacağım kameradan. Abone olun. Bolda kalın.
Sporla kalın.